Hoş geldin hocam.
Canım merhaba.
Merhaba hocam.
Ne haber? Nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim, çok iyiyim.
Evet.
Hazırım.
Çok güzel. Camdan çıksaydın çok güzel olmuş.
Aynalarımı da ayarladım.
Camdan dışarı çıksaydın kızım. Aferin. Şu pedallardan bir emin olalım. Bir say bakayım pedalları.
1, 2, 3. Sağdan da 3, 2, 1. Saydım hocam.
Saçmalama kızım. Debriyaj, fren, gaz. Tamam.
Ha, evet.
Tamam biliyorsun.
Şimdi
Hadi bakalım. Çalıştır bizi.
çalıştırdım hocam.
Evet.
Evet.
El freni, el freni.
Hı.
Nasıl yapıyorduk? El freni. İndir kızım. Önce kavrat, bas tuşuna.
Dur. Dur hocam, yapacağım şimdi.
Ah, aferin, çok başarılısın zaten.
Evet.
<laughs> Böyle aklım duruyor. Hadi bakalım. Yavaş yavaş kaldırıyorsun bizi. Tekerlekler yürümeye başladıktan sonra bir kaldır bakalım kızım bizi. Evet. Ha, tekerlekler yürümeye başlayınca debriyajını bırakacaksın. Hadi bakalım.
Hocam tekerlekler yürümeye başladı. Nereden anlıyorum ben?
Kızım gidiyoruz ya.
Hı.
Araba yürüyor ya çocuğum. Tamam.
Evet, gidiyor değil mi hocam?
Ani fren yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, ben sana dur deyince, tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Dur.
Ani!
Kızım niye bağırıyorsun?
Ani fren yaptığımızı bilsinler hocam herkes. Beni acemi sanmasın.
Aferin sana.
Evet, gidiyorum gene hocam.
Hadi gidelim kızım, hadi. Hadi gidelim evladım.
Ani!
Kızım ben dur demeden niye duruyorsun?
Ani fren önlüyoruz hocam.
Sana... Ah. Tamam canım benim.
Güzel yaptım.
Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Arabayı durdur canım benim. Vitesi boşal, el freni. Heh. Dur dur kızım. Kızım durdur. Aferin.
Geleceksin değil mi hocam? Ders bitmedi.
Tabii kesin. Kesin geleceğim. <laughs> Hadi bakalım, bekle beni.